The Deep Dive'a hoş geldiniz. Bugün masamızda felsefe tarihinin hani Everestlerinden biri var. Immanuel Kant'ın Saf Aklın Eleştirisi.
Evet, gerçekten de öyle.
Ama korkmayın, zirveye tırmanmak için özel bir şerpamız, bir rehberimiz var. Douglas Burnham ve Harvey Young'ın yazdığı bu devasa esere özel bir rehber kitap.
Evet, saf aklın eleştirisi üzerine yani çok yazıldı, çok konuşuldu ama doğrudan okuması gerçekten e, zorlu bir metin.
Kesinlikle.
Bu rehber de tam bu noktada devreye giriyor. Özellikle Kant'la ilk kez tanışanlar için bir yol haritası sunmaya amaçlıyor gibi duruyor.
Hı hı. Kaynaklarımızdaki alıntılara bakınca sadece özetlemekle kalmıyor, okuyucuyu Kant'ın kendi metniyle e, boğuşmaya teşvik eden bir yapısı var sanki. Evet, bizim kaynaklarımız da bu rehber kitaptan özenle seçilmiş pasajlar. Şimdi bu bölümdeki görevimiz biraz farklı. Bu rehber, Kant gibi anlaşılması zor bir filozofu gerçekten daha anlaşılır kılmayı başarıyor mu?
Önemli bir soru.
Ve bunu yaparken Kant'ın hangi temel fikirlerini öne çıkarıyor? Yani kısacası bu rehber bize Kant'a giden bir kestirme yol sunuyor mu yoksa sadece patikayı mı gösteriyor? Hadi bu felsefi rehberliğe bir başlayalım.
Rehberin en başında vurguladığı bir nokta var. Bence bu önemli. Amaçları Kant'ı sizin yerinize yorumlamak değil de sizin kendiniz için Kant'ı okumanıza yardımcı olmak.
Evet.
Hatta saf aklın eleştirisini açıp rehberi yanında bölüm bölüm okumanızı tavsiye ediyorlar.
Bu yanında okuma tavsiyesi ilginç geldi bana. Yani rehber bir tür çevirmen gibi değil de daha çok deneyimli bir dağcı gibi, bak şuraya bas, bu kavrama dikkat et diyor anladığım kadarıyla.
Değil, değil.
Karmaşık bir argümanı adım adım takip etmeyi kolaylaştırıyor olmalı.
Kesinlikle. Bir nevi kılavuzluk ediyor. Bir de safça sadakat iddiası var.
Evet, o da dikkatimi çekti.
Rehber, Kant'ın metnine olabildiğince sadık kalmaya çalıştıklarını, hatta bu yüzden bazen yaygın kabul gören yorumlardan e, biraz farklı noktalara vurgu yapabileceklerini söylüyorlar.
İşte bu potansiyel olarak taze bir bakış açısı sunabilir, değil mi?
Olabilir, evet.
Bu safça sadakat iddiası merak uyandırıcı. Acaba bu sadakat gerçekten de standart yorumların gözden kaçırdığı bir detayı yakalamalarını sağlıyor mu? Bunu birazdan kavramlara daldığımızda görmeye çalışalım.
Aynen.
Pratik bir not olarak metin içindeki standart A ve B basımı sayfa numaralarına referans vermeleri de hangi çeviriyi kullanırsanız kullanın takibi kolaylaştırıyor. Bu güzel bir detay.
Evet, o çok faydalı. Şimdi rehberin Kant'ın bu devasa projeye neden giriştiğini, nasıl açıkladığına bakalım isterseniz. Yani saf aklın eleştirisinin yazıldığı dönemin entelektüel atmosferi nasıldı?
Tamam.
Rehber Kant'ı motive eden birkaç büyük soruna işaret ediyor sanırım. Sadece felsefi meraktan öte dönemin acil cevap bekleyen hani yakıcı soruları gibi.
Evet, mesela Avrupa'nın coğrafi keşifler sonrası farklı kültürlerle karşılaşması büyük bir şok etkisi yaratmış.
Hı hı.
Rehberin belirttiğine göre bu durum acaba herkes için geçerli evrensel bir insan doğası, evrensel bir akıl var mı sorusunu çok ciddi bir şekilde gündeme getirmiş. Yani Kant bu çeşitliliğin altında yatan ortak insani yapıyı arıyor gibi.
Bir de bilim ile inanç arasındaki gerilim var, değil mi? O dönemde bu çok belirginleşiyor. Özellikle Newton fiziğinin başarısı.
Aynen öyle.
Geleneksel metafiziğin ve dini açıklamaların statüsünü epey sarsmış olmalı. Bilgi nereden geliyor, neye inanabiliriz, neyi bilebiliriz? Bu ayrım keskinleşiyor sanki.
Tam üstüne bastınız. İşte Kant'ın temel dertlerinden biri de bu. Metafiziği fizik gibi bilimin güvenli yoluna nasıl sokabiliriz? Neden metafizik sürekli birbiriyle kavgalı sistemler üretiyor da ilerleyemiyor?
Evet, bu büyük bir soruydu.
Rehber bu soruların Kant'ın eleştirik yazmasındaki ana itici güç olduğunu vurguluyor. Yani Kant felsefeyi bu krizden çıkarmak için kolları sıvıyor diyebiliriz.
Peki o zaman rehberin yardımıyla Kant'ın temel kavramlarına dalalım, başlıktan başlayalım. Saf aklın eleştirisi. Buradaki eleştiri, yani kritik, olumsuz bir karalama mı demek?
Rehbere göre hayır. Yani Kant'ın eleştiriden anladığı daha çok hani yasal bir terim gibi bir değerlendirme, bir sınır çizme, yetki belirleme çabası.
Hmm, ilginç bir benzetme.
Yani saf aklın, ki bu deneyimden bağımsız işleyen akıl demek, neleri meşru olarak bilebileceğini, sınırlarının nerede çizilmesi gerektiğini, hangi iddialarının geçerli, hangilerinin yanılsama olduğunu tespit etme girişimi.
Anladım.
Kant'ın kendisi de A ön sözünde aklın kendi doğası gereği cevaplayamayacağı sorular sorduğunu söylüyor zaten.
Yani akıl kendi kendini bir nevi mahkemeye çıkarıp senin yetki alanın neresi diye soruyor. Güzel metafor. Bu saf akıl vurgusu da önemli o zaman. Demek ki konu deneyimden gelen bilgi değil, aklın kendi başına ne yapıp yapamayacağı.
Aynen öyle. Akıl kendi kaynaklarını, yapısını ve sınırlarını inceliyor. Bu eleştiri aslında metafiziğin bilim olup olamayacağını anlamak için bir ön koşul gibi.
Tamamdır. Şimdi Kant'ın o meşhur Kopernik devrimi benzetmesine gelelim. Bu ne anlama geliyor? Rehber bunu nasıl açıyor?
Rehber B ön sözüne atıfta bulunarak bunu şöyle açıklıyor. Kopernik gökbilimde nasıl merkezi dünyadan güneşe kaydırdıysa, Kant da felsefede benzer bir devrim öneriyor.
Nasıl bir devrim?
Bugüne kadar sanılıyordu ki bilgimiz nesnelere uymak zorunda. Kant diyor ki ya tam tersi ise, ya nesneler bizim bilme yetimize, yani zihnimizin yapısına uymak zorundaysa.
Bir dakika, bu kulağa biraz şey, ters geliyor. Yani dışarıdaki dünya benim zihnime mi uyuyor? Normalde tam tersini düşünürüz. Bu nasıl mümkün olabilir ki?
İşte devrim tam da burada. Kant demiyor ki zihin dünyayı yaratır, sakın yanlış anlaşılmasın.
Tamam.
Diyor ki dünyayı deneyimleme biçimimiz zihnimizin temel yapıları tarafından şekillendirilir. Yani bilen özne pasif bir ayna değil, deneyimi aktif olarak organize eden, yapılandıran bir fail.
Aktif bir kurucu yani.
Evet, bu bilginin imkanının, koşullarının, nesnelerin kendilerinde değil, bizim bilme yetimizde, öznede aranması gerektiği anlamına geliyor.
Anlıyorum. Eğer dünya bize göründüğü haliyle bizim zihinsel yapılarımıza uymak zorundaysa, o zaman deneyime hiç başvurmadan bile dünya hakkında bazı şeyler bilebiliriz demektir bu. Bu da bizi a priori bilgiye getiriyor sanırım.
Tam olarak öyle. Bu Kopernik devrimi deneyimden bağımsız bilginin, yani a priori bilginin nasıl mümkün olduğunu açıklamayı hedefliyor. Rehber de bu ayrımı netleştiriyor. A priori bilgi, deneyimden tamamen bağımsız, zorunlu ve evrensel geçerli bilgidir.
Mesela matematik gibi mi?
Aynen. Matematik yedi artı beş eşit on iki veya Kant'ın kendi örneği her değişimin bir nedeni olmalıdır gibi. A posteriori bilgi ise deneyime dayanır, olumsaldır, işte bu masa kahverengidir gibi.
Ve bununla yakından ilgili bir diğer önemli ayrım var, analitik ve sentetik yargılar. Analitik yargı, yüklemin zaten öznenin içinde olduğu, yani tanım gereği doğru olan yargı, bekarlar evli değildir.
Evet, sadece açıklayıcı.
Sentetik yargı ise özneye yeni bir bilgi ekleyen yargı, masa kahverengidir. Buraya kadar tamam ama Kant'ın asıl meselesi neydi bu ayrımla ilgili? Nereye varmak istiyordu?
Kant'ın peşine düştüğü büyük soru şuydu. Deneyimden bağımsız, a priori ama aynı zamanda yeni bilgi veren sentetik yargılar, yani sentetik a priori yargılar nasıl mümkündür? İşte tüm eleştirinin ana sorusu bu.
Sentetik a priori, evet, kilit nokta bu.
Çünkü ona göre matematik, doğa biliminin temel ilkeleri, mesela nedensellik gibi ve eğer mümkünse metafizik tam da bu tür yargılardan oluşuyordu. Bunlar hem zorunlu hem de bilgimizi genişleten yargılardı.
Yani bu sentetik a priori yargıların imkanını açıklayabilirse matematiğin ve fiziğin sağlam temelini göstermiş olacak, belki metafiziği de kurtarabilecek, anladım.
Aynen öyle.
Rehber, bu analitik sentetik ayrımının Kant sonrası felsefede çok tartışıldığını, işte Bennett, Quine gibi isimlerle belirtiyor ama Kant için projesinin kilit taşı bu.
Kesinlikle. Şimdi eleştirinin ilk büyük bölümü olan transandantal estetiğe geçelim. Rehber burayı nasıl ele alıyor? Konu ne burada tam olarak?
Estetik burada güzellik anlamında değil, onu bir netleştirelim. Yunanca aesthesis yani duyum, algı anlamında kullanılıyor.
Tamam.
Bu bölüm, bilme yetimizin temel katmanı olan duyusallığı, sensibility'yi inceliyor. Yani dış dünyadan verileri nasıl aldığımızı ve Kant'ın buradaki tabiri caizse bombası şu: Uzay ve zaman, sandığımız gibi deneyimden çıkardığımız kavramlar değil.
Nasıl yani? Nesneleri göre göre uzay kavramını öğrenmiyor muyuz? Ya da olayların akışını izleyerek zamanı? Bu çok sezgisel geliyor ama.
Kant'a göre hayır, uzay ve zaman a priori sezgi formlarıdır.
A priori sezgi formları.
Yani onlar bizim dış dünyayı, uzay ve içsel deneyimlerimizi, zamanı algılamamızın ön koşullarıdır. Dünyayı deneyimlemek için taktığımız hani zorunlu pembe gözlükler gibi düşünebilirsiniz. Deneyim ancak bu formlar içinde mümkündür.
Peki bu uzay ve zamanın gerçek olmadığı anlamına mı geliyor? Yani dışarıda bizden bağımsız bir uzay ve zaman yok mu?
İşte Kant'ın cevabı burada biraz incelikli. Uzay ve zaman ampirik olarak gerçektir. Yani bize görünen, deneyimlediğimiz dünya, fenomenler dünyası için nesnel geçerliliğe sahiptirler.
Tamam, deneyim dünyası için gerçek.
Ama transendental olarak idealdirler. Yani şeylerin kendinde nasıl olduklarının, numenemenlerin özellikleri değil, bizim algılama yetimizin, öznelliğimizin biçimleridirler.
Bu epey radikal bir fikir gerçekten. Peki rehber, Kant'ın uzayın bir kavram değil de sezgi olduğunu göstermek için kullandığı argümanlara, mesela uzayı bölemeyiz, sadece sınırlarız ya da sağ eldivenle sol eldiven gibi uyuşmayan karşıtların sadece sezgide ayırt edilebilmesi gibi dikkat çekiyor mu?
Evet evet, rehber bu argümanlara değiniyor ve bunların uzayın kavramsal bir analizle değil, doğrudan bir görüyle, bir sezgiyle kavrandığını göstermeye çalıştığını belirtiyor.
Hı hı.
Zaman ise benzer şekilde iç duyumun formu olarak tanımlanıyor. Düşüncelerimizin, duygularımızın ardarda gelme biçimi. Hatta Kant'a göre zaman daha da temel, çünkü dış nesneleri bile ancak zaman içinde algıladığımız için zaman tüm görüngülerin evrensel formu haline geliyor.
Anladım. Zaman, her şeyin, iç ve dış deneyimin ortak formu.
Tamam, duyusal veriyi uzay ve zaman formlarında aldık diyelim ama bu ham veri tek başına bilgi değil, değil mi? Bu veriyi nasıl anlamlandırıyoruz, nasıl düşünüyoruz? Sanırım burada transandantal mantık devreye giriyor.
Aynen öyle. Duyusallıktan sonra sıra anlama yetisinde, understanding. Transandantal mantık, deneyimden gelmeyen ama deneyimi düzenleyen, ona anlam katan saf düşünce kavramlarının kökeni, kapsamı ve geçerliliğiyle ilgileniyor.
Saf düşünce kavramları.
Evet, iki ana bölüme ayrılıyor. Transandantal analitik, anlama yetisinin meşru kullanımını ve bilginin yapı taşları olan kategorileri inceler. Transandantal diyalektik ise aklın bu sınırları aşıp kaçınılmaz olarak düştüğü yanılsamaları teşhis eder.
Kategoriler, bunlar nedir tam olarak? Aristoteles'ten beri duyuyoruz bu terimi ama Kant'ta ne anlama geliyor? Ve neden transandantal dedüksiyon bu kadar merkezi bir öneme sahip, hatta kitabın en zor kısmı deniyor?
Kategoriler, anlama yetisinin saf, yani deneyimden türetilmemiş temel kavramlarıdır. Şöyle düşünün, duyusal verinin o karma karışık çeşitliliğini bir araya getirip anlamlı nesneler ve ilişkiler olarak düşünmemizi sağlayan temel kavramsal araçlar.
Anlama yetimizin alet çantası gibi mi?
Güzel benzetme, evet. Kant, mantıktaki yargı biçimlerine dayanarak on iki tane kategori listeler, nicelik, nitelik, ilişki, modalite başlıkları altında. Transendantal dedüksiyonsa dediğiniz gibi Kant'ın en zorlu ama en önemli argümanlarından biri. Amacı şu, bu deneyimden gelmeyen saf kategorileri deneyime uygulama hakkını Kant'ın hukuki terimiyle quid juris, kanıtlamak.
Yani Kant, bu kategorilerin sadece kafamızdaki keyfi icatlar olmadığını, nesnel dünyayı anlamak için zorunlu ve meşru araçlar olduğunu kanıtlamak zorunda. Doğru mu anlıyorum?
Tam olarak bu. Hatta daha da ileri gidiyor. Kategoriler sadece deneyime uygulanabilir değil, deneyimin kendisi ancak kategoriler aracılığıyla mümkün olabilir. Yani kategoriler olmadan nesnel bir deneyim olmazdı diyor.
Vay canına!
Dedüksiyonun temel fikirlerinden biri, tüm düşüncelerimize eşlik eden o ben düşünüyorum ifadesi, yani öz bilinç. Bunun bile ancak dünyayı kategoriler aracılığıyla sentezlediğimizde mümkün olabileceğidir. Kendimizin farkında olmamız, dünyayı anlamlı bir bütün olarak kurmamıza bağlıdır diyor.
Çok derin.
Evet, rehber dedüksiyonun A ve B basımlarındaki farklılıklarına ve yorumcular Strawson, Guyer, Allison ve diğerleri arasındaki yoğun tartışmalara da işaret ediyor ki bu da önemli bir detay.
Peki anladım. Kategoriler saf düşünce kavramları, sezgiler ise duyusal. Bu ikisi nasıl bir araya geliyor? Tamamen farklı doğadalar gibi duruyorlar. Arada bir köprü mekanizması mı var? Bu bana hep Kant'ın en muğlak, en gizemli kısmı gibi gelmiştir.
İşte bu Kant'ın da farkında olduğu bir sorun ve cevabı şematizm bölümünde.
Siz de haklısınız. Kant bile burayı insan ruhunun derinliklerindeki gizli bir sanat olarak tanımlıyor.
Gizli bir sanat. Kulağa hoş geliyor ama pek açıklamıyor sanki.
Şemalar, soyut kategorilerle somut sezgiler arasında aracılık eden yapılardır. Bunlar temelde zamansal belirlenimlerdir. Yani kategorilerin zamana uygulanma kuralları gibidir.
Zamansal kurallar. Nasıl yani? Bir örnekle açabilir miyiz bunu?
Tabii, mesela töz kategorisinin şeması zamanda kalıcılıktır. Bir nesnenin töz olduğunu anlamamız, onun zaman içinde değişen özelliklerine rağmen kalıcı bir şeye karşılık geldiğini kavramamızdır.
Anladım.
Ya da nedensellik kategorisinin şeması zamanda zorunlu ardışıklıktır. Yani bir olayın diğerinin nedeni olduğunu düşünmemiz, ikincinin birinciyi belirli bir kurala göre zorunlu olarak takip ettiğini anlamamıza dayanır. Şemalar, soyut kategorileri duyusal dünyaya indirgeyen veya uygulanabilir kılan prosedürler gibi işlev görür.
Rehberin bu gizli sanatın nasıl açıkladığına bakmak önemli tabii.
Tamam, şimdi biraz daha netleşti. Şemalar soyut kavramları zaman üzerinden somutlaştırıyor. Peki bu kategoriler ve şemalar temelinde kurduğumuz nesnel bilgi yargıları neler? Sanırım bunlara ilkeler, principles deniyor.
Evet. Transandantal analitiğin son önemli kısmı bu. Anlama yetisinin ilkeleri. Bunlar kategorilere dayanan ve deneyimin nesnelliğini güvence altına alan sentetik a priori yargılardır. Özellikle deneyim analojileri çok önemlidir.
Analojiler. Evet, bunlar zaman içindeki nesnel ilişkileri yöneten kurallardır. Üç tane var. Birincisi tözün kalıcılığı, değişimin ancak kalıcı bir töz temelinde mümkün olduğu. İkincisi nedensellik, her değişimin bir neden etki yasasına göre, yani zorunlu bir kurala göre gerçekleştiği.
O meşhur ev ve tekne örneği burada mıydı?
Aynen öyle. Kant burada meşhur örneğini verir. Bir evin farklı kısımlarını algılama sıramız keyfidir. Çatıdan başlarım, kapıdan. Ama nehirde sürüklenen bir tekneyi algılama sıramız zorunludur. Önce yukarıda, sonra aşağıda görürüm. Bu fark, diyor Kant, nedensellik ilkesinin nesnel zaman ilişkisini kurmasından kaynaklanır. Bu, Hume'un nedensellik şüpheciliğine Kant'ın doğrudan cevabıdır.
Çok net bir örnek. Üçüncüsü neydi?
Üçüncüsü, karşılıklı etki, eş zamanlı var olan tözlerin evrensel bir etkileşim içinde olduğu. Bu ilkeler, deneyimlediğimiz dünyanın keyfi bir algılar yığını değil, nedensel yasalara tabi, düzenli ve nesnel bir dünya olmasını sağlayan temel yapı taşlarıdır.
Bu analojiler deneyimin yapısını kuran temel yasalar gibi o zaman. Şimdi Kant felsefesinde sürekli karşımıza çıkan o meşhur, belki de en çok tartışılan ayrıma gelelim. Fenomen ve numen.
Rehber bu zorlu ayrımı nasıl ele alıyor?
Evet, bu çok kritik bir ayrım. Fenomen, fenomenin, nesnenin bize göründüğü şekliyle, yani bizim uzay zaman formlarımız ve anlama yetimizin kategorileri aracılığıyla yapılandırılmış, deneyimlediğimiz ve bilebildiğimiz nesnedir. Kısacası bizim için olan dünya.
Yani bildiğimiz, deneyimlediğimiz her şey fenomen.
Aynen. Numen ise nesnenin bu bilme koşullarımızdan bağımsız olarak kendinde nasıl olduğudur. Şeyin kendisi, bizden bağımsız hali.
Ve kritik nokta, numeni bilemiyoruz değil mi? Bu konuda kesin mi Kant?
Kesinlikle. Numen hakkında hiçbir teorik bilgimiz olamaz. Çünkü bilme yetilerimiz yani duyusallık ve anlama yetisi ancak fenomenler alanında geçerlidir. Kant, numeni iki anlamda kullanır. Negatif anlamda bilginin sınırını işaret eden bir sınır kavramıdır. Yani bilgimiz buraya kadar, ötesi numenel alandır ve bize kapalıdır der.
Bir tür dur işareti gibi.
Aynen. Pozitif anlamda ki Kant bunu spekülatif olarak gayrimeşru bulur, numen, duyusal olmayan bir sezginin, mesela tanrısal bir aklın sezgisinin nesnesi olarak düşünülür ama bizim böyle bir sezgimiz yok. Rehberin bu ayrımın farklı yorumlarına, işte Strawson, Guyer, Allison gibi isimlerin tartışmalarına nasıl yer verdiği de önemli bir nokta tabii.
Anladım. Fenomen, bildiğimiz dünya, numen, bilemediğimiz kendinde şey. Bu ayrım sanırım transandantal diyalektiği anlamak için kilit önemde. Oraya dönelim, aklın yanılsamaları demiştik. Rehber bu yanılsamaları nasıl sınıflandırıyor?
Evet, şimdi işin diğer yüzüne yani aklın alanına geçiyoruz. Akıl, anlama yetisinin sağladığı koşullu bilgilerle yetinmez. Doğası gereği hep daha derine, koşulsuza, mutlak birliğe ulaşmak ister. Bu çok doğal bir eğilim.
Hı hı.
Ama bu soylu arayışında deneyimin sınırlarını kaçınılmaz olarak aşar ve kendini kandırır. İşte bunlara Kant, transandantal yanılsamalar diyor.
Peki ne tür yanılsamalar bunlar? Akıl nerelerde, hangi konularda hata yapıyor?
Rehberin de takip ettiği gibi, Kant üç ana tür yanılsama ve bunlara karşılık gelen üç temel akıl ideası belirler. Birincisi paralojizmler. Bunlar ruh veya benlikle ilgili hatalı çıkarımlar.
Ruhumuz hakkında yani.
Evet, rasyonel psikolojinin hataları diyor Kant. Sadece ben düşünüyorum, yani öz bilinç verisinden yola çıkarak ruhun basit, birleşik, ölümsüz bir töz olduğu gibi metafiziksel sonuçlara varmaya çalışırlar.
Kant bu argümanların mantıksal safsatalar, paralojizmler içerdiğini ve ben hakkında deneyim ötesi nesnel bilgi vermediğini gösterir. Özellikle Descartes'in meşhur "düşünüyorum, o halde varımdan ruhun töz olduğu sonucuna atlamasını eleştirir.
İkincisi neydi?
İkincisi antinomiler. Bunlar dünya veya kozmos hakkında sorduğumuz nihai sorularda ortaya çıkan çözümsüz çelişkilerdir.
Nasıl çelişkiler?
Akıl örneğin, evrenin zamanda bir başlangıcı var mı yoksa sonsuz mu? Veya maddenin en küçük basit parçaları var mı yoksa sonsuza dek bölünebilir mi? Ya da doğada nedensel zorunluluk mu hakim yoksa özgürlük de mümkün mü? Gibi sorular sorduğunda.
Evet.
Hem tezini hem de antitezini, yani her iki zıt cevabı da eşit derecede ikna edici kanıtlarla destekleyebilir. Akıl kendi içinde çatışmaya düşüyor.
Bu tam bir kafa karışıklığı. Çözümü ne peki?
Kant'ın çözümü yine o kilit ayrıma dayanıyor, fenomen-numen ayrımına. Bu çelişkiler, diyor Kant, sadece fenomenler için geçerli olan kavramları, zaman, uzay, nedensellik gibi numenal dünyaya, yani şeylerin kendinde olduğu alana uygulamaya çalıştığımızda ortaya çıkar.
Anladım. Yanlış alanda yanlış araçları kullanıyoruz yani. Üçüncü yanılsama neydi?
Üçüncüsü, saf aklın ideali. Bu da Tanrı ideasıyla ilgili. Akıl, tüm mümkün varlıkların temelini oluşturan, mutlak olarak zorunlu, en yetkin varlık ideasına, yani Tanrı ideasına ulaşır.
Ve Tanrı kanıtları.
Aynen. Kant, Tanrı'nın varlığını kanıtlamaya çalışan geleneksel felsefi argümanlara ontolojik, kozmolojik, fizikoteolojik kanıtları tek tek ele alır ve hepsini çürütür. Özellikle ontolojik kanıta karşı getirdiği meşhur varoluş bir yüklem, yani bir özellik değildir argümanı çok etkilidir. Sadece Tanrı kavramına bakarak onun var olduğu sonucuna varamayız der.
Vay canına. Yani Kant, aklın en temel saydığı, en çok peşinden koştuğu ideleri, ruh, dünya, tanrı, bize teorik nesnel bilgi vermediğini, hatta yanılsamalara yol açtığını söylüyor. Peki o zaman bu ideler tamamen çöp mü? Neden aklımızda varlar o zaman? Bir işe yaramıyorlar mı?
İşte kritik nokta burası. Hayır, tamamen işe yaramaz değiller. Kant'a göre bu akıl ideleri bize nesneler hakkında bilgi vermese de, yani kurucu, konstitütif bir işlevleri meşru değildir bilme faaliyetimizi yönlendiren, ona bir hedef ve bütünlük kazandıran pozitif bir düzenleyici, regülatif işleve sahiptirler.
Düzenleyici işlev.
Bu ne demek tam olarak? Bir tür yol gösterici gibi mi işlev görüyorlar?
Aynen öyle. Bu ideler bilimin peşinden koştuğu ama belki de asla tam olarak ulaşamayacağı hayali bir odak noktası, focus imaginarius gibi işlev görürler.
Hmm.
Mesela doğada tam bir sistematik birlik olduğu Tanrı idesinin düzenleyici etkisi veya her olayın bir nedeni olduğu ve daha genel yasalara bağlanabileceği dünya idesinin etkisi, varsayımı bilimsel araştırmayı teşvik eder, bizi daha derin, daha kapsamlı açıklamalar aramaya yöneltir.
Yani bilime bir hedef, bir yön veriyorlar.
Evet, bilgi vermeseler de bilgi arayışımızı organize eder ve ilerletirler. Kant'a göre bilimin ilerlemesi için bu düzenleyici ideler aslında zorunludur. Onlar olmasa bilim belki de bu kadar sistematik ilerleyemezdi.
Çok ilginç bir nokta bu. Yani bilginin sınırlarını çok keskin çiziyor ama aynı zamanda bilme arzusunu canlı tutacak, ona yön verecek hedefler de koyuyor. Bugün Burnham ve Young'ın rehberi aracılığıyla Kant'ın saf aklın eleştirisinin o korkutucu görünen manzarasına hani daha cesur adımlar attık sanki.
Kesinlikle öyle oldu.
Rehberin Kant'ı kendi terimleriyle adım adım açıklayarak anlaşılır kılma çabasını ve Kant'ın aklın sınırlarını ne kadar titizlikle çizdiğini gördük.
Evet, a priori bilginin imkanı, o meşhur sentetik a priori yargılar, uzay ve zamanın sezginin formları oluşu, anlama yetisinin kategorileri, fenomen-numen ayrımı ve aklın diyalektiğindeki o kaçınılmaz ama aynı zamanda yol gösterici yanılsamalar, gerçekten birçok temel noktaya değindik.
Rehberin bu karmaşık yapıyı nasıl adım adım çözmeye çalıştığını görmek bile öğreticiydi aslında.
Kesinlikle. Özellikle diyalektik bölümü, Kant'ın spekülatif iddialara karşı ne kadar keskin bir sınır çektiğini çok net gösteriyor.
Rehberin de altını çizdiği gibi Kant metafiziği bilimselleştirmek isterken aslında geleneksel spekülatif metafiziğin alanını epeyce daraltıyor. Hatta B ön sözünde o meşhur, belki de en çok alıntılanan sözünü söylüyor. İnanca yer açmak için bilgiyi ortadan kaldırmak zorunda kaldım.
Evet, B ön sözündeki o ifade.
Bu, projesinin ne kadar radikal ve çift yönlü olduğunu gösteriyor gerçekten.
Evet, bu hem bir sınır çizme hem de belki de farklı bir alana, inanç, ahlak gibi yer açma hamlesi. Bu nokta üzerine düşünmek için iyi bir kapanış noktası olabilir.
Nasıl bir soruyla bitirebiliriz o zaman?
Şöyle bir soru akla geliyor ister istemez. Kant'ın özellikle diyalektikte saf aklın teorik bilgi üretme iddialarının sınırlarını bu kadar keskin ve ısrarlı bir şekilde çizmesi, Bu durum insanın gerçekliği anlama arayışını nihayetinde güçlendirir mi? Yoksa bir tür entelektüel tevazuya zorlayarak zayıflatır mı?
Yani bunu bilemezsin demek, bizi bilinebilir olana daha sağlam odaklanmaya iterek aslında daha üretken mi kılar, yoksa o büyük soruları, nihai cevapları arama arzumuzu köreltir mi? Bilginin sınırlarını bilmek bir özgürlük mü getirir, yoksa bir kısıtlama mı?
Güzel bir soru.
Bu soru üzerine biraz kafa yorarak bugünkü derinlemesine incelememizi noktalayalım. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.